Şimdi A K P ilçe başkanı soruların cevaplaması gereken kişiyi belediye başkanı olarak istiyor. Sizin sıfatınız A K P Çine İlçe Başkanı. Benim sıfatım Cumhuriyet Halk Partisi Çine İlçe Başkanı. Sizin sorduğunuz sorulara ben cevap veririm. Sizin muhatabınız benim. Dolayısıyla da biz size ne yapacağımız konusunda danışmayacağız. Danışmayız da. Yani sizden de feyz alarak, sizden de fikir alarak da hareket etmeyiz. Biz siyaset yapma şeklimizi doğrusu neyse biz ona göre siyasetimizi yapıyoruz. Bunun da kuralını biliyoruz. Sizden de feyz almayız. Sizin söylediğiniz tarzda da siyaset yapmayız. O sizin kendi yönteminiz. Başka şekilde de bunları görüyoruz. Diğer ilçelerde birçok şekilde aynı şekilde siyaset etmeye çalışan bir A K P yapısı var. O da ters, bize ters. Yani biz soru sorun, biz size cevaplayacağız. Tatmin olmadıysanız, eğer belediye başkanı cevaplamasını istiyorsanız Çine Belediyesi'nin yeri belli. Çine Belediyesi, Çine Belediyesi seyyar bir belediye değil. Adresi belli, telefonu belli, iletişimi kurabileceğiniz, randevu alabileceğiniz bir mekan, bir kurum. Siz oraya gidin. Belediye başkanı size sorduğunuz soruları cevaplasın. Belediye başkanı hesap veremeyeceği kişi, kurum ya da e, parti yoktur. Dolayısıyla bu konuda çekinmeyin arkadaşlar. Belediye herkesin belediyesi. Dolayısıyla bu belediye sizin de belediyeniz. Gidin orada bir derdiniz varsa, bir tasanız varsa, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa belediye başkanı size orada cevaplar. Belediye başkanı işinde gücünde çalışan bir insan. Yani boş sorularla, anlamsız sorularla, yanıltıcı sorularla uğraşacak zamanı yok. Belediye başkanı görevinin başında sabah sekizde mesaisine gelir. Akşamın bilmem kaçına kadar işlerini takip eden bir sıfatı taşıyan bir insan. Biz e, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Cumhuriyet Halk Partisi Çine'de iktidarda. iki bin dört yerel seçimlerinde bunu perçinlemiş, büyük bir fark atarak yine iktidara gelmiş. iki bin dokuz seçimlerde de bu oranı daha da arttırarak tekrar iktidara gelmiş. Nihayetinde de Belediye Başkanımız Sayın Osman Aydın ilk belediye başkanından istifa edip milletvekili adayı olduktan sonra o dönemin eski ilçe başkanımız Sayın Tahir Yaman görevine istifa edip ben e, ve ilçe başkanı olduktan sonra biz kendi siyaset yapma anlayışımızla çevremizde güzel uygulamalar yapmaya çalışıyoruz. Faydalı uygulamalar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir takım sorular sorulmuş. Mesela denmiş ki bir pick-up olayı var. Pick-up denilen e, belediyeye Helvacıoğlu A Ş tarafından e, bağışlanan bir pick-up var. Bunu sormuşlar. Biz cevaplamamışız. Onun da cevabını verelim. Pick-up ilçemizin değerli yardımsever iş adamı Sayın Mehmet Emin Ünal tarafından Çine Belediyesi'ne bağışlanmış bir araç. Kim bu Helvacıoğlu Mehmet Emin Ünal? Bunu az çok herkes biliyordur. Ben kısaca anlatayım.
Çine'de en son daha önce bir kız meslek lisesi yaptırmış, adını vermiş. En son geçen yıl içerisinde bir buçuk trilyon liraya yakın bir e, rakamla yine bu okulu genişletmiş, daha güzel bir noktada geçmiş hayırsever iş adamı. Ben Fethiye'ye gittiğimde, Marmaris'e, Bodrum'a, İzmir'e gittiğimde, Muğla'ya gittiğimde Helvacıoğlu A Ş ya da Ünallar A Ş'yi gördüğüm zaman memleketimin bir bireyi insan olarak gurur duyduğum bir insan. Dolayısıyla Çine Belediyesi bir pick-up hediye etmiş, bağışlamış bir insan niye bu kadar sizi rahatsız ediyor? Belge ise o belgeyi de arkadaşlar da size de göstereyim. O dönemin meclis kararları burada. Bu pick-up'la ilgili bir protokol imzalamış. Helvacıoğlu A Ş, ben Çine'den yetişmiş bir iş adamıyım. Dolayısıyla Çine'ye de bahis olduğum Ford marka bir aracı bağışlıyorum. Hiçbir menfaat gözetmeksizin diye bunu getirmiş vermiş. Biz bundan gurur duymamız gerekirken neden gocunuluyor? Neden bu soru soruluyor? Muhtarlarımızla geçen hafta Cuma akşamı Çine'deki bir işletmede belediye başkanımızın düşüncesi olan bir gece tertip ettik. Bu gecede sağ olsunlar yüzde doksan beş gibi bir katılımla muhtarlarımız bizi onurlandırdılar. Bu manzara karşısında ben şahsen kendim çok gururlandım. Bunu tüm partili arkadaşlarım da aynı düşünceleri paylaştı. Bu bizim için çok çok güzel bir olaydı. Burada belediye başkanımızın bir düşüncesi vardı. Yeni Büyükşehir Yasasıyla birlikte artık mahalle statüsüne döndürülen köylerde temsilci olacak olan en büyük kişi kimdir? Muhtardır. Muhtarlarla yerel seçimler öncesinde ortak projeler üretmek, ortak çözüm yolları üretmek düşüncesi vardı. İlk gece de burada bir yemek yemek, sohbet etmek, insanların fikirlerini almak, dostane alışverişler yapmak. Temel gayemiz buydu. Biz bunu yaparız. Biz bunu A K P ilçe başkanına, A K P ilçe yönetimine sormayız. Bu doğruysa, yapılması gereken bir metotsa, bir teknikse ve çözüm yolu arayışında diyorsak buna, biz bunu yaparız. Bunu size sormayacağız. Ha, siz ne zaman hesap sorabilirsiniz? Biz Çine Belediyesi'ne bu toplantıyı yaparsak ve ben Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı sıfatıyla ve yönetim kurulu arkadaşlarım da orada olurlarsa biz o zaman belediyeyi kullanmış oluruz bir araç olarak. Biz bunu normal bir işletmede yapmışız. Bu işletmenin ortaklarından bir tanesi de ki A K P Kadın Kolları Başkanı'nın kardeşi İsmail kardeşimiz. Yani biz ayrımcılık yapmıyoruz. İnsanları siyasetlere değerlendirmiyoruz. Burada bir mekana gitmişiz. Orada o gece yapmışız. Orada belediye başkanımız geldiğinde bir manzarayla karşılaştı. Topçam madran suyunun olmadığı bir mekanda ben yemem içmem dedi. Çabuk bunlar değişsin. Bunu söyledi.
Ve orada bu sular değiştirildi. Bu da gurur verici bir olay. Eğer Çine milliyetçiliği yapacaksa bu da Çine milliyetçiliğinin bir örneğidir, en güzel örneğidir. Yani siz bundan niye gocunuyorsunuz? Buna, buna rahatsız diyorsanız sizi kadın kolları başkanınızın kardeşinin ortak olduğu, kardeşinin ortak olduğu bir mekandaki e, suların kalitesi, ismi, markası neyse o konuda niye teşebbüste bulunmadı ya da birileri görmedi bunu? Demokrat Partili meclis üyelerinin katılacağı bir toplantı olmadığı için biz davet etmedik. Belediye meclis üyelerimiz aylık olan rutin belediye meclis toplantılarından sonra Demokrat Partili belediye meclis üyeleri ortak çalışmalarını yapıyorlar, yemeklerine gidiyorlar. Bu farklı bir şey. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanının organize ettiği bir yemekte Cumhuriyet Halk Partisi yönetim kurulu üyeleri de olacak, belediye meclis üyeleri de olacak, İl Genel Meclis üyeleri de olacak, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili de olacak. Biz bunları size sormayacağız. Yani lütfen siz bizim işimize karışamazsınız. Biz sizinkine nasıl karışamıyorsak o budur. Kural budur. O gece açıklığa kavuşsun diye söylüyorum. Çünkü A K P işin temelini öğrenmeden, içeriğini öğrenmeden açıklamalar yapıyor. İnsanları anlatıyor. Daha önce de söyledik. Yalan söylüyorlar. Yalan üzerine kurulmuş bir siyaset çok uzun ömürlü olmaz. Bari bizi bulaştırmayın bu çamurluklarınızı. Bu da belediye başkanımızın kendi cebinden ödediği fatura. Yemek cuma akşamı oluyor. Pazartesi günü ücreti bedeli ödeniyor. Türkiye'de A K P iktidarıyla birlikte artık insanlar, vatandaşlar söğüşlenecek birer meta gibi görülmeye başlandı. Bu katı atık bedeli iki bin on bir yılında resmi gazetede yayınlanmış A K P'nin belediyelere verdiği bir kaynak aslında. Temeli de şu. Diyor ki A K P, arkadaş bundan sonra bir nevi belediyeleri özelleştireceğiz. Biz size artık çok büyük rakamlarla desteklerde bulunmayacağız. Paralar göndermeyeceğiz. Siz halkla karşı karşıya kalın. Siz temin edin gelirinizi. Siz bulun. Biz de bunların şeklini, ismini vereceğiz. Bunlardan bir tanesi de bu katı atık bedeli. Çöp vergisi falan. Bunlar yoktu beş sene önce, on sene önce yoktu. Devlet bu konuda desteğini yapıyordu. Kişi başına gönderdiği yardımlar, onlarla bunlarla bir şekilde bu sistem yürüyordu. Artık A K P daha da daraltacağım düşüncesiyle aslında insanların zaten bitmiş insanların, ekonomik yönden bitmiş insanların daha da söğüşleme mantığıyla bu yasaları getirdi. iki bin on bir yılındaki resmi gazetede yayınlanan bu yasa A K P Yönetim Kurulu arkadaşların iddia ettiği gibi işte Çine Belediyesi vatandaşın halkını soyuyor dedikleri konu aslında o da bir yalan. Çok büyük bir yalan. Daha Cuma günü ayın on beşinde, yani bu ayın Şubat'ın on beşinde çıkmış bir yasa. Şimdi A K P ilçe başkanı diyor ki Türkiye Belediyeler Birliği'nin çıkardığı bir yasayla birlikte artık katı atık ücreti alınmayacak diyor. Türkiye Belediyeler Birliği yasa çıkaracak bir kurum değil. O öneride bulunabilecek bir kurum. Belediye başkanları Ankara'ya gidiyor. Türkiye Belediyeler Birliği toplantısına gidiyor. Orada belediye başkanları çoğu dertli zaten. Çünkü niye? Belediyeler artık tahsildarlık yapan, hizmetten daha çok tahsildarlık yapan bir kurum haline getirildi. Vatandaşla karşı karşıya bırakıldı. Burada bir öneri çıkıyor. İçişleri Bakanlığı da sunuyor Belediyeler Birliği. İçişleri Bakanlığı da Cuma günü nihayet bu yasayı çıkarıyor. Diyor ki arkadaşlar bundan sonra katı atık bedelini almayın. Pazartesi günü Çine Belediyesi bu konuda elemanlarımız çalışmaya başladılar. Önümüzdeki Mart ayında ayda bir toplanan belediye meclisinde önümüzdeki Mart ayında bu gündeme gelecek. Meclis bunu tartışacak. Mutlaka bir karar verecek. Yasayı çıkaran kim? A K P hükümeti. Yasayı bilmeden konuşan kim? A K P Çine İlçe Teşkilatı. Burada iddia edilen konulardan bir tanesi de Çine Belediyesi vatandaştan parasını alıyor ama çöplerini Aydın Belediyesi'ne katı atıklarını götürmüyor diye. Onlarla ilgili de yalan, o da bir yalan. Gelip arkadaşlar bakın soru şu. Siyaseti sağlam yapalım. Yani ta, tam sağlam temellere oturması. Gelseniz Çine Belediyesi'ne, yani insanlar sizi yemezler orada. Yani bir şeyler istediğinizde mutlaka ilgilenecekler. Çayını ikram edeceklerdir. Gerçekleri söyleyeceklerdir. Orada bir ton Aydın Belediyesi'ne giden çöplerin faturaları, fişleri, evrakları burada. Aydın Belediyesi'ne giden katı atıklarla, çöplerle ilgili şeyler. Bu yasayı koydunuz. Bu atıklarınızı da büyük şehirlere götüreceksiniz diyorsunuz. Götürüyoruz. Ondan sonra diyorsunuz ki bu paraları da alacaksınız. Bu hizmeti veriyorsunuz ya, bu vatandaşlar bunu alacaksınız. Bunu da siz getiriyorsunuz. Kimi suçluyorsunuz? Akçaova Belediyesi nüfus olarak, potansiyel olarak Çine Belediyesi aynı kefede değil, aynı eş şartlarda değil. Hep bir, hep bir ağızdan söylenen şey var. İşte A K P belediyeciliği şöyle, A K P'liler böyle daha iyi belediyecilik yapıyor gibi. Ben çevrede bunu örnek görecek şekilde bir A K P belediyeciliği görmedim. Yok zaten. Akçaova Belediyesi'nde bir defa bu katı atık, sıvı atık paralarını alması için bir defa kanalizasyon olması lazım. Kanalizasyon sistemi olması lazım. Arıtma sistemi çalışıyor olması lazım. Bu yasa çıkarken diyor ki bunlar varsa bu hizmeti verebiliyorsanız o zaman gidip bu paraları da alacaksınız. Bu hizmeti vermeyen bir belde belediyesi bu paraları alamaz zaten. Yani bu bir övünç kaynağı değil ki. Arkadaş sen yasayı bir güzel okuyacaksın. Ondan sonra birilerine çamur atacaksın, suçlayacaksın.
Bu bedelleri biz belirlerken meclisimiz bir takım kıstaslar aldı. Çevre belediyelere baktı, onların sistemine baktı. Ondan sonra bu ücretler belirlendi. Şimdi bu ücretler belirlenirken, abone başına alacak ücretler belirlenirken Çine'de en çok birinci sıradaki evler geliyor. Yani iskanlar, insanların barındığı, yaşadığı, yaşamını sürdürdüğü evler. Biz ortalama dört kişinin yaşadığı bir evle yüz kişinin girip çıktığı günde bir restorantı aynı tutabilir miyiz? Ticari amaçlı işletmelerle ticari amaçlı işletme olmayan ya da mekan olmayan evler bir tutamayız. Biz burada vatandaşın büyük bir çoğunluğunu, büyük bir çoğunluğun hakkını korumak adına, onların fiyatını düşürmek adına ne yaptık? Ticari işletmelerin bünyesine göre, pozisyonuna göre, nüfusuna, yani işletmenin o günkü mevcudiyetine göre fiyatlar belirlendi. Buradaki gaye budur. İşte şu kadar nüfus var, şu kadar para geliyor, bu kadar aidat ödeniyor, bu kadar para toplanıyor. Bu belediye ne yapıyor? Çine Belediyesi Aydın'da bölgede örnek alınan bir belediye. Bugün yaptığımız çalışmalar saymakla bitmiyor. Bunlar yeri gelecek, bunları da göreceksiniz. Vatandaşlarımız da bilen biliyor, herkes de görecek bunu. Şimdi siz belediyenin gelirlerine bu kadar ilgileniyorsanız eğer, size ait olan Doğal Gıda Ticaret Limited şirketinin iki yılı geçmiş, birikmiş bir borcu var on milyarın üzerinde. O parayı yatırsaydınız eğer zamanında gelip bu soruyu sorardınız. Çine Belediyesi nasıl olacaktı onu da gördünüz. Vatandaş her zaman kolaylık sağlamaya çalışan, vatandaşın yanında olmaya çalışan, eziyet etmemeye çalışan bir belediyeye bu şekilde hitap edemezsiniz. Soralım. Akçaova Belediyesi ile Karpuzlu Belediyesi'nin borçlarını açıklayabilir misiniz? Aynı toplantıyı Akçaova Belediye'nizde yaptı. Bunda da bir sorun yoktu. Bunu da yapmak da suç değil. Çin'e hizmet edeceğiz diyorsanız, bunu da iddia ediyorsanız Çine'de yedi tane mahalle olmadığını bileceksiniz. Çine'de yedi mahalle olduğunu iddia eden bir zihniyet ya da bu meslek kuruluşundaki bir arkadaş mükelleflerin tuttuğu defterin kalitesine bu sefer biz şüpheyle bakarız. Ne zaman oldu da Çine'de yedi tane <laughs> mahalle oldu? Çine'de yedi mahalle olduğunu iddia edenler Çin'e yönetemezler. Biz de bunu iddia ediyoruz. Vay milletin haline derim ben. Başka da bir şey demem. Bütün parti teşkilatım adına bir söz veriyorum. Biz kesinlikle ve kesinlikle Çine'yi tanımayanlara, Çine'nin ekonomik yapısını bilmeyenlere, Çine'nin coğrafyasını bilmeyen, Çine'nin kimyasını bilmeyenlere hiçbir zaman iktidar şansı vermeyeceğiz. Bunun sözünü ben buradan veriyorum.